Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 1600 kupa olacağız. 1600. Ama bize o güçlü karakter kim? Bizi 1600 kupa yapacak. Tabii ki de o güçlü karakter. Bu. El Primo. Hemen seçtik, girdik. Sadece 6 kupa lazım. 6. Tek maçta yaparız herhalde. O yüzden bu kısa bir video olacak galiba büyük ihtimalle. Hemen onlar birbirlerine dalsın. Evet. Evet. Onlar şöyle bir birbirlerini yesinler abi. Şöyle işleri azaltalım ki daha kolay yenebilelim. Arkadaşlar bu videoya bir like atmalısınız. Bir de üstüne abone olup bildirimleri açmalısınız. Bildirimleri açın ki video çektiğimde sizin haberiniz olsun. Sonra üzülürsünüz ha. Evet. 10 kupa ve 10 kupamız geliyor. Geliyor. 1600 kupa olduk. Bir şey gelmez. Evet gelmedi. Bak nereden bileyim? 61 altın. 30'a yakın olması lazım. Karakter çıkması için. Ama yakın değil. O yüzden. O yüzden. O yüzden ben bunları yaşıyorum.
Neyse. 1600 kupa olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Ben de sizi seviyorum. Beni seviyorsanız aşağıdan abone olup like atarsınız. Görüşürüz.